<clears throat> Merhaba arkadaşlar, bugün hoş geldiniz benim kanalıma. Bugün konumuz aşk konusu. Şimdi ben bu aşk konusundaki her şeyimi aldım. Doldurdum aklıma. Şimdi sizlere söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar, aşk hani bir sevmektir, güvenmektir. Sadece sevmek, hani ona inanmak böyle hani değildir tabii ki. Ama siz ona aşırı aşırı tepki verdiğiniz için, o tepki verdiğiniz için karşındaki bütün engelleri bozuyor. Ama, ama siz hiçbir şey izin vermiyorsunuz. Ben sadece izin verdiğim için kabullendim. Neyse geçelim. Birinci madde. Birinci madde, e, bir erkek neden böyle? Şimdi diyelim ki erkekler fazla üstümüze gitmeyin. Fazla üstümüze gitmeyin. Çünkü gittikçe e, çok böyle e, günahları veriyor size bayağı. İkinci maddede hani hayatın aşkını bulmaya gerek olmuyor. Ama size böyle, böyle söyleyeyim. Hani bir erkek size eğer eğer mesaj atarsa ondan sonra der ki canım seni özledim neredesin falan filan dese siz yazmayacaksınız. Önce onu burnu sürdüreceksiniz. Çünkü neden? Bizi çünkü yalanlar söyleyip bizi kandırıyorlar. Biz bu kandıran kişinin izin vermeyeceğiz. Biz sadece kendimiz için duracağız, kendimiz için e, kabalacağız. Hayatımıza bir renk vereceğiz. Bu hayatımızdaki bütün engelleri kaldıracağız. Mesela bir, mesela diyelim ki bir, mesela diyelim ki bir kişi sana bayağı aşık oldu. Diyelim mesela benim sevdiğim var ama benim sevdiğim bitti. Ama benim özel hayatımdaki ilgili karşıma aldım. Neyse geçelim. Dördüncü maddeye geçtik. Dördüncü maddede hani erke, erkekler neden e, gençlik akıllı? Şimdi söyleyeyim size. Erkekler her gün bize yalan söyleyebilirler. Neden? Çünkü erkekler bazen yani bazen eline telefon var. Gizlice bir kişi mesaj attı. Ondan sonra gitti bir yerde e, sevgilini buluştu. Ondan sonra gitti yemek yedi. Onu bunu yaptı ama ayağına bakmayın. Aya, tamam ayağınıza bakabilirsiniz ama Size bir şey söyleyeyim mi? Sakın ve sakın aşık olmayın. Sakın bir aşık, a, aşık hiç olmayın. Neden? Çünkü aşık bir kişi öldürür demektir. Şimdi ben bayağı acı çektiğim için ben bayağı acı çektiğim için böyle kendimi gevşiyorum. Kendimi açıyorum. Mesela karşıma geliyor, her şeyi atıyorum, kırıyorum falan filan olmuyor. Her gece düşünüyorum, o da olmuyor. Yattım, kalktım, hani sabah kahvaltısına, diyelim sabah kahvaltısında herkes e, masada oturuyor. O da karşındaki oturuyor ama ona bilgi vermek gibi değildir. Mesela ben o kadar acı, o kadar ben hayatımdaki özgüvenleri çıkarttık. Diyelim ki adam size bir sana bir sesini aradı. Bir kişisini aradı diyelim. Bir kişisini aradı. Ne dersiniz? Mesela ben e, buraya gittim. Ben oraya gittim. Yok. Yok, öyle bir şey demek yok. Biz sadece erkeklerin erkeklerinin önünde gideceğiz. Önünde. Yani böyle hani kendimizi gevşeyeceğiz. Kendimizi açacağız. Her yere atacağız kendimizi. Her yere atacağız. Gümbür gümbür her yere gideceğiz. Her yerde uyumlu uyumlu giyineceğiz. Çünkü neden bu erkekler bazı aklımızı karıştırabilir? Neden? Çünkü mesela biz yemek yedik. O di, di, diyelim ki akşam yemeğini o yedi. Ben de yedim. Ama biz karşılaş, karşılaşmıyoruz. Diyelim ki şimdi e, diyelim ki e, Ramazan Ramazan ayı geldi. Yani oruç, herkes oruç tutacak. Şimdi şimdi herkes oruç oruç bayağı tutacak ama bildiğimiz bir şey var. Sakın ve sakın aşık olanlara dikkat edin. Mesela ben hani e, aşk konusunda bir ilgili var. Hani ilgilerinden verdiği, verdiği yönleri değiştireceğim. Çünkü neden? Hani kendime büyük bir katkı yapacağım. Hani büyük bir hayatımı değişiklik vereceğim. Kendim için her yapacağım. Ama sakın aşık olmayın. Sakın aşık olmayın. Sakın. Evet. <coughs> Evet arkadaşlar. Bu kanalıma abone olun. Gelecek ay gelecek ay videolarımıza abone olun. Yorum yazın. Bekliyoruz sizi.
Beklediğimiz zaman abone olun. Ondan sonra herkese diyelim ki bir e, diyelim hayatımızdaki sonsuzluğa bakalım. Yaşayalım, eğlenelim, gezelim, dolaşalım, yiyelim, içelim. Bayağı eğlenelim, boşa emek vermeyelim herkese. Erkekte sakın emek vermeyelim. Neden, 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 neden kalbimizdeki o acıyı, hayatımızdaki o her şeyi kaldıracağız. Kendimize yeni bir hayat kuracağız. Çünkü neden? Hani bazen düşündük mü? Düşündük. Çünkü neden? Ben düşündüm. Kararımı verdim. Hemen aşık olduğum kişiye fazla güvenmeye gerek olmaz. Ben bir kişi diyeyim ki karşıma çıktı mı çıktı. Ben onu görmezden geleceğim. Yani onu görmezden geleceğim. İçimdeki bütün duyguları dışarı atacağım. Bağıracağım, çağıracağım. Yani ben bunları yapmak yapmak isterken siz de bunu yapın lütfen. Bakın ben yarın beş tane yani diye beş tane bütün her şeyi toplayacağım. Sizlere sunacağım. Siz de bunları yapıp da iki yıl e, yani aşk olmayı denemeyeceksiniz. Çünkü aşık olan kişiler yanar. Allah korusun. Hayatınızdaki o insanları kaldırın, kaldırın. Çünkü neden? Bir kişi olmaz. Bak bir kişi bak diyelim ki bir kişi oluyor ama iki kişi olmaz. Kestik. Bay bay. Yarın abimizi bekleyin. Yorumları yazın. Şimdiden görüşürüz.